Sevgili meslektaşlarım, iki bin yirmi dört yılına yaklaşırken oda üyelerimizden en çok gelen sorulardan bir tanesi iki bin yirmi dört yılı aidatlarının nasıl belirlendiği konusundadır. Aidat belirleme yetkisi Türk Diş Hekimleri Birliği Genel Kurulu'ndadır. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde sonuçlanan Türk Diş Hekimleri Birliği Genel Kurulu'nda iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılı için aidatlar asgari muayene ücretlerinin, rehber tarifedeki muayene ücretlerinin üç katı çalışmayan üye ya da kamuda çalışan üye için, serbest çalışan üyeler için de rehber tarifedeki muayene ücretinin yedi katı olarak belirlenmiştir. Bu muayene ücretlerini belirleme yetkisi Türk Diş Hekimleri Birliği Merkez Kurulu'na verilmiştir. Merkez Yönetim Kurulu'na verilmiştir. Türk Diş Hekimleri Birliği Merkez Yönetim Kurulu Aralık ayının sonlarına doğru Türk Diş Hekimleri Birliği Rehber Tarifesini yayınlamakta. Rehber tarifesinde tedavi yaptığımız kalemlerin ücretleri ve muayene ücretlerini belirlemektedir. Her odadan Türk Diş Hekimleri Birliği e, asgari fiyat tarifesi için önerilerini toplamakta, topladığı önerileri yaptığı toplantıda değerlendirerek bir sonuca bağlamakta ve bunun sonucunda da rehber tarifeyi yayınlamaktadır. İstanbul Dişhekimleri Odası bu sene için asgari muayene ücretiyle ilgili teklifini şöyle belirlemiştir. bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde belirlenen rehber tarifedeki e, diş hekimi muayene ücreti iki yüz doksan bir lira altmış yedi kuruş, yuvarlak dersek iki yüz altmış iki liraydı. Daha sonra Temmuz ayında K D V'ye gelen zam ve ayrıca maliyetlerin artması nedeniyle Türk Diş Hekimleri Birliği bu ücreti dört yüz elli dört liraya çıkarttı. İstanbul Dişhekimleri Odası bir Ocak iki bin yirmi üç tarihindeki fiyatı baz alarak yeniden değerlendirme oranı olan yüzde elli sekiz buçuk ya da e, enflasyonun ortalama yüzde altmış beş olduğunu düşündüğümüzde ikisinin ortasında bir rakamı bularak bu rakamın dört yüz elli T L olarak belirlenmesini Türk Diş Hekimleri Birliği'ne önerdi. E, bu öneri sonucunda Türk Diş Hekimleri Birliği yakın zamanda rehber tarifedeki muayene ücretini açıklayacak. Açıklanan rehber tarifedeki muayene ücretinin serbest çalışanlar için yedi katı, kamuda çalışan ya da çalışmayan üyeler içinse üç katı ücret iki bin yirmi dört yılı aidatı olarak belirlenecektir. Teşekkür ederim.